Efendim merhabalar. Marmara Park'la lezzet keşfine hoş geldiniz. Bugün vapurdan indim. Tam Kadıköy'deyim. Aslında buna benzer bir bölümümüz var. Yukarıki linkten izleyebilirsiniz. Ha orada izlerken abone olmayı da unutmayın. Neyse. Kadıköy'de vapurdan indim. Karnım çok aç. Birlikte bir sürü yeri keşfedeceğiz. Dilerim tam böyle ağzınıza layık, aynı zamanda gözünüzü doyuran bir gezi olur. Başlayalım isterseniz, açım. Ekspres İnegöl köftesindeyiz. Aslında Bursa İnegöl köftesi 1920 yılında rahmetli Ali Çelik kurmuş. Bu hep altını çizdiğim üzere biliyorsunuz bu köfte meselesi, herkes, kimse benim yoğurdum ekşi demez. Ama köfte meselesi kabul etmek lazım ki İstanbul merkezli olarak da Türkiye'de en iyi Balkan dostlarımızın yaptığı bir yemek. Bunu daha önce bütün bölümlerde hemen hemen size söyledim. Çünkü yani sonuç itibariyle o coğrafyanın etinden kaynaklı özel şeyleri var. Lezzetleri var. Şimdi aynı lezzeti yaklaşık işte Bursa'da, Balıkesir'de, o tip hayvanlarda da bulabiliyorsunuz. Ve ama yani Türkiye'deki hayvan popülasyonunu düşünürseniz hani bütün etlerin Bursa'dan, efendime söyleyeyim Balıkesir'den ya da Erzurum'dan çıkma gibi bir şansı yok. Buraya 1960'ların başında gelinmiş. Burası ikinci dükkan. Ama yani yaklaşık şöyle söyleyeyim, bir 60 senedir bu işte marka olmuş bir yerdeyiz. Kadıköy'ün hemen girişinde, limanın hemen karşısında bizi karşılıyor ve buradan çarşıya doğru yol yapıyor. Çok yoğun saatlerde aşırı yoğun. Biz de zar zor bir tane yer buldum sizin için. Rica ettim. En azından deneyim, birazdan deneyimlerimizi sizinle paylaşmak için. İnegöl köftesinin her zaman olduğu gibi yanında elbette olmazsa olmaz piyazıdır. Bunu tekrar bir hatırlatmakta fayda var. Balkan'da piyaz genellikle güveç içinde, küçük güveç içinde yapılmış fasulyelerden oluyor ve ona piyaz diyorlar. Bizde ise biliyorsunuz haşlanmış fasulye üzerine yapılan muameleyle gerek soğanlı, gerek soğansız, yumurtalı, yumurtasız çeşitli türleri var. Ama önemli olan o gün yapılmış olması, gazının iyi alınmış olması, aynı zamanda da taze sebzelerle bir şekilde tadının verilmiş olması. Ben bekledim biraz soğusun diye. Geçenlerde köşemde bir tartışma başlatmıştım. Türkiye'nin en iyi köftesi nereden çıkar diye. Orada ciddi bir şekilde Bursa tarafından bir hayli şey aldık. Kimileri de Balıkesir dedi. Ben yine Balkan kökenli olan Tekirdağ, Kırklareli o tarafları kabul ediyorum ama hakkını vermek lazım ki buradaki köfte lastikle uzak yakın ilgisi olmayan doyurucu. İçi gördüğünüz gibi bir hayli sulu, dışı da tam tadında pişmiş özel bir köfte. Sosunda en önemli şey tuzu çok yüksek kalitede tutmamak. Bu anlamda da azıcık tuzlu da olsa biber tatlı biber salçasıyla gayet güzel bir köfte.
Ne diyelim? Babana rahmet. Ali abi. Yaşattığın, kurduğun imparatorluk hala lezzetli yaşıyor. Afiyet olsun. Adamı sinir etme, Anya'yı da Konya'yı da görürsün diye bir laf vardır bizde. O kimi yerlerde dil değişir, şive ağız değişince adamı sinir etmeye Hanya'yı da Konya'yı da gösteririm derler. Oysa ki doğru kullanım şöyle olmalı. Adamı sinir etme, Yanya'yı da Konya'yı da gösteririm sana. Mübadele zamanlarında ciddi bir, biliyorsunuz, karşılıklı bir değiş tokuş oluyor. Mesela Yunanistan'da yaşayan Türkler bu tarafa, bu yakaya gelirken burada yaşayan Rumlar da Yunanistan'a, onların boşalttığı köylere gidiyor. Dolayısıyla insan kendini, vücudunu taşırken bir yandan da kendi kültürünü de yanında getiriyor. Ne var o kültürün içinde? Belki el işi, belki folklor ama en çok da el lezzeti, en çok da damak tadı. O damak tatlarını İstanbul'un çeşitli yerlerinde rastlamanız mümkün. Açıkçası nerede, hangi eski kadim semte giderseniz gidin, mutlaka iyi bir ustanın elinden çıkmış keyifli yemekler yiyebiliyorsunuz. Yanyalı Fehmi Lokantası Kadıköy'de bilinen en eski adreslerden bir tanesi. Bu demin anlattığım mantık üzerine kurulu. Peki nedir? Genellikle esnaf lokantası deriz ya, esnaf lokantasının iki tık üstünü düşünün. Hemen hemen her gün kendi menüsü değişen ama bir yandan da menü değişirken geleneksel lezzetleri sürdürebilen bir mekan burası. Çok güzel konuklarınız olduğunda ya da atıyorum turist, yabancı bir ülkeden gelmiş bir özel Türk lezzetlerini tanıtmak istediğinizde muhteşem. Eğer böyle rüzgarlı da bir havada yakalarsanız muhteşem bir sohbetle birlikte bir şekilde açlığınızı da gidermiş olursunuz. Ergin Bey değil mi?
Evet, hoş geldiniz.
Ergin Bey, Yanyalı Fehmi'nin 3. kuşak ne diyelim başkanı. Öyle mi diyoruz?
Temsilcisi yok, başkan değil.
Temsilci.
<laughs> Temsilcisi.
Başkan denmiyor mu size?
<laughs> Yok, bize temsilci.
Neyse. Üçüncü kuşak temsilci. Hep şunu merak ederim. Yani bir kuşak, iki kuşak, üç kuşak anlaşılabilir. Ama mesela çocukluk hep şeyde mi geçiyor? Mutfakta mı geçiyor?
Mutfakta geçmiyor ama hani burayı komple bir mutfak olarak düşünürseniz mutfakta geçiyor. Çünkü biz küçüklükten beri işte benle kuzenim Can var. Beraber yani içeride 12 yaşından sonra başlıyorsunuz yavaş yavaş gelmeye.
Hı.
Komilik yapıyorsunuz, garsonluk yapıyorsunuz, bulaşıkçılık yapıyorsunuz, mutfağa giriyorsunuz. O yüzden içeride yavaş yavaş pişiyorsunuz esasında.
Yemekle birlikte pişmiş oluyorsunuz.
Yemekle beraber biz de pişiyoruz.
Çünkü bazıları şeyler ya, aman babadan kaldı nasıl olsa miras, işte bakar eder eyler. Ki öyle tipler de var markaların üzerinde ama ben yine de hani işin mutfağından yetişmiş insanın biraz daha geniş açılı düşünebileceğini hissediyorum.
Var.
Şimdi burada birbirinden değerli lezzetler var. Bunların hepsi genellikle Türk mutfağından örnekler diyebiliriz herhalde, değil mi?
Evet. Türk mutfağı. Bizim ilk aşçımız sarayın baş aşçısıydı.
Öyle mi?
Oradan saraydan ayrılma. Dedem onunla beraber başlıyor. Dedem bir lokanta açmak istiyor. İlk başta inşaat işiyle uğraşıyor. Buraya geldiği zaman Yanya'dan buraya geliyor.
Yanya'dan geliyor.
Buraya geldikten sonra inşaat işiyle uğraşıyor. Sonra Hüseyin Efendi ile tanışıyor. Saraydan ayrılma. O da tabii durumu da iyi olunca dedemin demiş ki yani ben bir lokanta açayım, yanında öğreneyim. Hüseyin Efendi Bolulu. O da kendi ekibini koruyor. Dedem de her sabah 6'da yanına girip öğreniyor. Ama tabii dedem bu işe hobi olarak başlıyor. Yani hani inşaat işi yapıyor ama yemek yapmayı çok sevdiği için hobi olarak başlıyor.
Hı.
42'de varlık vergisi konuyor. Bizim normalde dükkan bir sokak aşağıda İskele Camii'nin köşesinde.
Hı hı.
Varlık vergisi konduktan sonra işte dedem 6 sene bir zorluk çekiyor. Sonra dükkanın binasını satıyor. Buraya kiralıyor.
Hı.
Buraya kiraya geçiyor.
Mevcut yani bu yere.
Buradan devam ediyor restoran lokantamız. Ondan sonra babamlar devralıyorlar. Babamlardan sonra da yavaş yavaş biz devraldık.
Türkiye'nin, İstanbul'un özellikle ve Kadıköy'ün de profili değişti.
Çok, çok.
Dolayısıyla müşteri profili de değişiyor bu anlamda.
Evet.
Hani böyle bir katalog müşteri dediğimiz tipler vardı ama bir yandan da profil değişince bu lezzetle ilk kez tanışan insanlar da oluyor.
Evet. Evet.
O anlamda mesela o ilk tanışma anı nasıl hiç
Yabancı bazında bakarsak ilk defa gelmiş Türk mutfağını deniyor. Şimdi karşıda yiyorlar hani başka yerlerde. Genelde ben hep şey derim, turistik yerlerde biraz aynı lezzet arayamazsınız. Çünkü orası kiraların yüksek olduğu ve işte hani daha hızlı, daha çok kâr marjı olması gereken yerler.
bulamazsınız orada.
Ama hani lezzet arıyorsanız biraz daha dışarılara çıkacaksınız. Bize gelip de denk geldiği zaman hani arıyorlar. Guide'larda varız, işte Gomio'da varız. Onun gibi bir sürü şeyden bizi bulup da geldikleri zaman bu sefer farklı bir lezzet tadıyorlar. Yani ben çok turistten eminim şunu duydum. Yani İstanbul'da yediğim en güzel yemekti. Yani o şunu sağlıyor çünkü doğru odaklı bir şey yiyor. Yani hani bize bir şey dedi. Yani bu yemeğin doğru yapılışı buysa biz bunu böyle yapmalıyız. Ha, onu beğenirsin veya beğenmezsin ama Türk mutfağı bu.
Yaşayan kültür mirası diyoruz ya, artık sizinkisi biraz yaşayan kültür mirasına giriyor.
Bizim kültürümüz.
Peki menüler değişiyor mu her gün yoksa yaklaşık olarak aynı şeyler?
Ya bizde mevsimsel, yani %80 aynı ama mevsimsel değişiyor. Ondan sonra günlük olarak değişen yemekler var. Çünkü siz burada bir esnafsanız, her gün geliyorsanız size gün içinde farklı yemekler, seçenekler sunmamız gerekebiliyor.
Evet. Hı hı.
Bugün ne çıktı işte. Onun dışında değişen bir sürü çeşit oluyor. Yani balık değiştiği zaman taze bir balık çıkıyor, ona göre bir şey yapıyoruz. Oğlak zamanı oğlak yapabiliyoruz. Duruma göre bizde konjektür değişiyor.
Mevsim kovalıyorsunuz biraz daha.
Ama bunların hepsi bize uygun olacak yemekler çıkartmaya çalışıyoruz.
Anladım.
Yani kalkıp Fransız bir lazanya yapmıyoruz. Hani belki tiramisu çıkarmıyoruz yani. Hani biz kendi kültürümüzü korumaya çalışıyoruz.
Çok teşekkür ediyorum ben.
Biz teşekkür ederiz.
Hem güzel sohbetiniz için.
Umarım beğenirsiniz.
Yani %100 beğendim. Az önce girdim çünkü papaz hanesine.
<laughs> Afiyet olsun.
Hakikaten papaz olduk yani. Çok teşekkür ederim tekrar.
<laughs> Afiyetler olsun.
Vallahi eski Kadıköy'ü bilenler bu ıcır bıcır sokaklarında bilir. Icır bıcır sokaklarında neredeyse 5 senede bir dükkanlar değişir. Şimdi uzun bir zamandır, yani bir son 5-10 yıldır burada bir kahveciler ve ünlü de önemli olan da tarihi kahveciler sokağı oluştu. İşte onlardan bir tanesindeyiz. Yavuz Bey Kuru Kahveci. Yavuz Bey Kuru Kahveci hani konum olarak burada en azından hemen hemen bütün kavşakları gören, gelip geçene bakarak gıybet yapabileceğiniz, en canını sıkıldı fincanı kapatıp falınıza bakabileceğiniz bir yer. Ha, önemi nedir? Kahveyi tabii öğütülmüş, taze öğütülmüş yaptıkları için o lezzette ve şeyde ağır ateşte yaptıkları için o lezzette de bir kahveyi alıyorsunuz. Kahve hani bu kadar yemek yedik. Bu öğünlerin üzerinde biliyorsunuz İtalyanlarda, Fransızlarda hani biz de bir şekilde öğütücü olarak kullanırız. Sindirim kolay, dolaşımı hızlandırdığı için sindirim de kolaylaştırıyor. Ben kuru kahveci Yavuz Bey'de orta kahvemi alıyorum. Yani günlük kahve istidatımı burada kuruymuş. Evet, Çinli lahmacundayız. Çinli taş fırın. Çinli lahmacun çok ayıp olur çünkü az önce bizzat sahibinden dinledik. Niçin yapılıyor? Biliyorsunuz bizde bir stoklama kültürü var. Kabul edelim ki mesela işte yazın toplanan domatesler kış için basılır. Ya salça yapılır ya domates sosu ya da işte tarhanalar yapılır biliyorsunuz. O da yazdan hazırlanır, kış için yapılır. Ama bir yandan da işte kendi mevsiminde yapılmış bir Urfa, bir de kışlık Adana usulü. Aslında Adana usulü, Urfa usulü arasında biliyorsunuz sadece bilmeyenler için söyleyeyim. Antep mesela ya da Urfa daha çok sarımsak kullanıyor lahmacunun içinde. Ama Adana genel olarak kıyma ve soğan kullanıyor. Acıyı da yüksek yapıyor. İnsanın içinde rahatlatıyor. Şimdi ben izninizle bunu biliyorum. Ama şunu merak ettim tam mevsiminde olduğu için. Burada tabii şöyle bir durum var arkadaşlar. Gayet net. Kapıdan girerken size gösteriyorlar. Burada her şey elle yenir. Dolayısıyla izninizle toynakları kullanacağım. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Bir parça şuradan. Lütfen benim yaptığımı yapmayın. Yani bunu böyle şeyle sadece tadımlıkmış gibi davranmayın. Bunun içine şunun hakkını vererek mesela şuradan çıkartıp hakkını vere vere döşeyin. Biraz şeyle de dağıtabilirsiniz. Ben söğürmesiz götüreceğim. Manav tezgahı gibi <laughs> falan çok hoşuma gitti. İnce, ince hamurlu manav tezgahı. Hoş geldiniz. Kışı özleyenler için şimdi kış. Gerçi özlenecek bir şey bıraktık mı kışta ama bilmiyorum. Biraz o tarafa doğru gidelim. Bu da kışlığımız efendim. Yine dediğim gibi burada her şey elle yendiği için kışlığı yapıştırıyor şöyle.
Ama gerçekten kışlık. Belki o serinletir. Hafif acı. Acı ikisi birleşince bayağı kışık oluyor. Yani güzel. Ne yapalım? Bunu daha böyle serin İstanbul günlerinde gömebilirsiniz. Ama bu gerçekten tam mevsiminde hazırda biz yakalamışken şansımıza bir de buranın sahibi çok laf aramızda sektörün en eskilerinden bir tanesi ve yıllar sonra artık kendisini saldırmış ve yıllarca hazırladığı Çinli fırın lahmacun date <laughs> olarak da bizzat bize açmış. Şu inceliği tutturabilmesi çok zor. Bir de sanıyorum fırının da çok iyi olması lazım. Ya ben biraz denk geldim ikisine birden. Şunu sırf sizin aklınıza sevgili dostlar bir parça ucundan alarak görüyorsunuz muamelesini yaparken sörterek dürüst davranalım. İçine basalım. Kimsenin hatırı kimsede kalmasın. Bir rahmetli Orkun vardı arkadaşım, çok severdi. Ruhuna gitsin. Evet sevgili dostlar, geldik bir lezzet keşfinin daha sonuna. Bakın Kadıköy daha önce de söylemiştim gezerken Moda'ya yakın bir yerde. Kadıköy 5 bölümde 6 bölümde gezseniz gezersiniz. Baylanı var, bunun çiyası var, osu var, busu var. Her şeyi üst üste koyduğunuzda bir günde sizin için özellikle Balıkçılar Çarşısı'na gideceğim ve orada takılacağım, lezzet keşfine çıkacağım. Efendim peki biz buradan nasıl gideceğiz? Gitmemiz gereken yere Marmara Park AVM'ye. Hemen arkamdaki sokaktan hop iniyorsunuz Kadıköy'e. Biniyorsunuz bir tane otobüse, kendinizi karşıda buluyorsunuz. Zincirlikuyu'ndan metrobüse atlıyorsunuz. Neredeyiz? Beylikdüzü'ndeyiz. Peki o zaman gelecek hafta neredeyiz? Durun bakalım. Allah büyük. Görüşürüz. Afiyet olsun.